Evet arkadaşlar, iş güvenliği uzmanları için, iş yeri hekimleri için, diğer sağlık personelleri için önemli bir yönetmenimize daha başlıyoruz. Vurgulanmış, kızartılmış haliyle. Şimdi bu yönetmenimizin ismi nedir? Titreşim Yönetmeliği arkadaşlar. Titreşim Yönetmeliği. Tabii yine bunda da çalışanların titreşimle ilgili risklerden korunmalarına dair yönetmelik uzun hali bu arkadaşlar. Evet, amaç neymiş? Bu yönetmeliğin amacı çalışanların mekanik titreşime maruz kalmaları sonucu oluşabilecek sağlık ve güvenlik stresinden korunmalarını sağlamak için asgari gereklilikleri belirlemek. Bunu da almış beş Mayıs iki bin yirmi dörtte C sınıfı sorusu olarak yapmış. Kapsam yine altı bin otuz bir kapsamıyla aynı. Yani ola ki titreşim yönetmeliği kapsamını sorarsa altı bin otuz bir ile aynı. Kapsam kapsam dışını seviyor genel olarak sınavlarda. Dayanağı da yine otuzuncu madde ve Avrupa Parlamentosu Konseyi direktifine paralel olarak hazırlanmış. Evet, bütün vücut titreşimi vücudun tümüne aktarıldığında çalışanın sağlık ve güvenliği için risk oluşturan ve özellikle de bel bölgesinde rahatsızlık ve omurgada travmaya yol açan mekanik titreşim. Kısaca not almak isterseniz bütün vücut titreşimde bel ve omurga, en çok bel ve omurga etkilenir. En çok bel ve omurga etkilenir. Son sınavda on yedi Mayıs'ta da iş hekimliğine ne oldu? Soru oldu arkadaşlar. El kol titreşimi insanda el kol sistemine aktarıldığında, insanda el kol sistemine aktarıldığında çalışanın sağlık ve güvenliği için risk oluşturan ve özellikle de damar, kemik, eklem, sinir ve kas bozukluklarına yol açan mekanik titreşim. Bundan not alalım. El kol sisteminde en çok etkilenen kısımlar bir. Damar, iki. Kemik, üç. Eklem, dört. Sinir, beş. Kas. Damar, kemik, eklem, sinir ve kas. Bu da yine iş hekimliğinde soru oldu. Maruziyet eylem değeri. Hani bu efsane sorunun bileşenleri bunlar. Aşıldığı durumda çalışanın, bundan not alalım. Maruziyet eylem, bunu tam alalım hatta. Maruziyet eylem değeri aşıldığı durumda çalışanın titreşime maruziyetten kaynaklanabilecek. Aşıldığı durumda çalışanın titreşime maruziyetten kaynaklanabilecek. Risklerin kontrol altına alınması gerektiren değer. Risklerin kontrol altına alınması gerektiren değer. Risklerin kontrol altına alınması gerektiren değer ne diyormuşuz? Maruziyet eylem değeri. Maruziyet sınır değeri diyoruz. Bunu da tam not alalım. Bunlar da yine son sınavda iş hekimliğine soru olarak çıktı. Çalışanların bu değer üzerinde bir titreşime, çalışanların bu değer üzerinde bir titreşime Çalışanların bu değer üzerine bir titreşime kesinlikle maruz kalmaması gereken değer. Kesinlikle maruz kalmaması gereken değer. Evet, iş güvenliği uzmanlığı, iş yeri hekimliği, diğer sağlık personeli sınavlarının efsane sorusu çıktı, çıktı, çıktı. on yedi Mayıs'ta da çıkacak dedik. Yine C'ye, B'ye, A'ya ve iş yeri hekimliğinde çıktı arkadaşlar. Diğer sağlık personelleri çıkıyor gördüğünüz gibi. Son sınavda çıkmamış olsa da bakın sekiz Aralık'ta ona da çıktı. Evet, bunu not alıyoruz. El kol titreşim için diyoruz. El kol titreşim için. sekiz saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet sınır değeri sekiz saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet sınır değeri beş metre bölü saniye kare. El kol sınır beş. El kol titreşimi için sekiz saatlik çalışma süresi günlük maruziyet sınır değeri beş metre bölü saniye kare. Yine el kol titreşiminde ikincisi sekiz saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet eylem değeri iki buçuk metre bölü saniye kare. El kol sınır beş, el kol eylem iki buçuk. El kol sınır beş, el kol eylem iki buçuk. El kol değerleri daha yüksek değerler. Üçüncü önemlisi bütün vücut titreşimi için, bütün vücut titreşiminde, bütün vücut titreşiminde sekiz saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet sınır değeri bir on beş metre bölü saniye kare. Günlük maruziyet sınır değeri bir on beş metre bölü saniye kare. Bütün vücut sınır bir on beş. Bütün vücut titreşiminde yine sekiz saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet eylem değeri, günlük maruziyet eylem değeri sıfır nokta beş metre bölü saniye kare. Bütün vücut eylem derse de sıfır nokta beş. Zaten soruda iki yere dikkat edeceksiniz. El kol mu yazıyor, bütün vücut mu yazıyor? El kol değerleri yüksek, bütün vücut düşük. Sonra sınır mı yazıyor, eylem mi yazıyor ona bakacaksınız. Sınır değerler yüksek, eylemler düşük. beş, iki buçuk, bir on beş, sıfır beş, beş, iki buçuk, bir on beş, sıfır beş. Bolca sınavlarda çıkan kısım. Aralık sınavında da çıkma ihtimali yine yüksektir. Evet, işveren yükümlüleri maruziyet belirlenmesine işveren ne yapacak? Çalışanların maruz kaldığı mekanik titreşim düzeyini iş yerine gerçekleştiren risk değerlendirmesini ele alacak. Gerekiyorsa ölçümler yaptırarak mekanik titreşim maruziyeti belirleyecek. Bu ölçümler iş yerine ölçüm, test analizi yapan laboratuvar hakkında yönetmeliğe göre yapılacak. Mekanik titreşim maruziyet düzeyi değerlendirirken bazı hususlar dikkat alınacak. Neler dikkat alınacak? İşte kullanılan ekipmanla yapılan çalışmalarda elde edilen gözlem sonuçları. Ekipmanın üreticisine elde edilecek bilgi de dahil olmak üzere ekipmanda veya ekipmanın kullanıldığı özel koşullarda oluşabilecek titreşim büyüklüğü hakkındaki bilgiler. Değerlendirme özel aygıt ve uygun yöntem uygulanarak ölçüm yerine geçmez.
Yani direkt ölçmeler olmuyor. Değerlendirme ve ölçüm sonuçları gerektiğinde kullanılmak ve denetimlerde gösterilmek üzere uygun bir şekilde saklanır. Evet, risk değerlendirmesi burası çok önemli kısımlardan birisi yine maddeydi. İşveren iş sağlığı güvenliği risk değerlendirmesi yönetmeliği uyarınca iş yerine gerçekleştirilen risk değerlendirmesinde mekanik titreşimden kaynaklanacak riskleri değerlendirirken ne yapacak? Bazı hususlara özel önem verecek. Biz de bunları not alıyoruz. Son sınavda A sınıfında da sordu. Başlık atıyoruz. Mekanik titreşimden kaynaklanabilecek riskleri değerlendirirken, mekanik titreşimden kaynaklanabilecek riskleri değerlendirirken özel önem verilecek hususlar. Özel önem verilecek hususlar. Özel önem verilecek hususlar. Bir, bunu da bilerek uzun yazdıracağım. Aralıklı titreşim veya tekrarlanan şoklara maruziyette dahil, aralıklı titreşim veya tekrarlanan şoklara maruziyette dahil, maruziyetin türü düzey süresi, maruziyetin türü düzey süresi. Bakın türü düzey süresi bunda da var. İki, maruziyet sınır değerleri ve eylem değerleri. Maruziyet sınır değerleri ve eylem değerleri. Maruziyet sınır değerleri ve eylem değerleri. Üç, tüm çalışanların sağlık ve güvenlikleri olan etkileri. Tüm çalışanların sağlık ve güvenliklerine olan etkileri. Dört, mekanik titreşim ile diğer iş ekipmanları arasındaki etkileşimlerin, mekanik titreşim ile diğer iş ekipmanları arasındaki etkileşimlerin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan dolaylı etkisi. Çalışanların sağlık ve güvenliğine olan dolaylı etkisi. Beş, İş ekipmanlarının mekanik titreşim düzeyi hakkında ilgili mevzuat uyarınca imalatçılardan sağlanan bilgiler. İlgili mevzuat uyarınca imalatçılardan sağlanan bilgiler. Bir sonraki alternatif bir iş ekipmanının bulunup bulunmadığı. Alternatif bir iş ekipmanının bulunup bulunmadığı. Bir sonraki normal çalışma saatleri dışında devam edip etmediği. Normal çalışma saatleri dışında da devam edip etmediği. Buna dikkat. Düşük sıcaklık gibi özel çalışma koşulları. Düşük sıcaklık gibi özel çalışma koşulları. Genelde sınavda şaşırılan bir kısım. Düşük sıcaklık ne demek? Soğuk arkadaşlar. Soğukta kaslar gerilir ve titreşimden daha fazla etkilenir. Beyazlar, beyaz parmak oluşumu da hızlanır düşük sıcaklıkta.
Ve son olarak da sağlık gözetiminde elde edilen uygun en güncel bilgiler. Sağlık gözetiminde elde edilen uygun en güncel bilgiler. Şimdi gürültü yönetmeliğindeki riskleri değerlendirirken dikkat edecek hususlarla titreşim yönetmeliği birbirine benzer. Şimdi titreşim yönetmeliğinde titreşimde düşük sıcaklık dikkat alınır, gürültüde dikkat alınmaz. Gürültüde de kulak korucular yani kişisel korucuların da dikkate alınır. Titreşimde dikkate alınmaz. Şimdi bunları yine uzun haliyle şöyle bir üzerinden geçelim. Mekanik titreşimden kaynaklanabilecek riskleri değerlendirirken özel önem verecek hususlar nelermiş? Birincisi aralıklı titreşim veya tekrarlanan şoklara dahil maruziyetin tür düzeyi süresi, maruziyet sınır değerleri ve maruziyet eylem değerleri, başta özel politika gerektiren gruplarıyla kadın çalışanlar olmak üzere tüm çalışanların sağlık ve güvenliklerine olan etkileri, mekanik titreşim ile çalışma ortamı arasındaki veya mekanik titreşim ile diğer iş ekipmanları arasındaki titreşimlerin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan dolaylı etkisi, İş ekipmanlarının mekanik titreşim düzeyi hakkında ilgili mevzuat uyarınca imalatçılardan sağlanan bilgiler, mekanik titreşim maruziyeti düzeyini azaltacak şekilde tasarlanmış alternatif bir iş ekipmanının bulunup bulunmadığı, bütün vücut titreşim, bütün vücut titreşimine maruziyetin işveren sorumluluğundaki normal çalışma saatleri dışında devam edip etmediği, düşük sıcaklık gibi özel çalışma koşulları, sağlık gözetiminde elde edilen uygun en güncel bilgiler. Evet, maruziyetin önlenmesi ve azaltılması için neler yapılacak? Risklerle kaynağında mücadelenin uygulanabilirliği ve teknik gelişmeler dikkate alınarak mekanik titreşim maruziyetten kaynaklanabilecek riskler kaynağında yok edilecek ve en aza indirilecek. Maruziyetin önlenmesi veya azaltılmasında yine risklerden korunma ilkelerine uyulacak. Eylem değerlerinin aşıldığının tespit edilmesi halinde işveren mekanik titreşime ve yol açabileceği risklere maruziyeti en aza indirmek için bazı hususlara dikkat alarak ne yapacak? Teknik ve organizasyon yönelik önlemler içeren bir eylem planı oluşturacak ve uygulamaya koyacak. Bu hususlar neler? Mekanik titreşime maruziyeti azaltan başka çalışma yöntemleri seçmek. Yapılan iş göz önünde bulundurularak mümkün olan en düşük düzeyde titreşim oluşturan ergonomik tasarlanmış uygun iş ekipmanı seçmek. Titreşime maruziyeti azaltmak için bütün vücut titreşimini etkili bir biçimde azaltan oturma yerleri, el kol sistemine aktarılan titreşimi azaltan tutma yerleri ve benzeri yardımcı ekipmanı sağlamak. İş yeri, iş yeri sistemleri ve iş ekipmanları için uygun bakım programları uygulamak. İş yerini ve çalışma ortamını uygun şekilde tasarlamak ve düzenlemek. Mekanik titreşime maruziyeti azaltmak amacıyla iş ekipmanı doğru ve güvenli bir şekilde kullanmaları için çalışanlara gerekli bilgi ve eğitim vermek. Maruziyet süresi ve düzeyini sınırlandırmak. Yeterli dinlenme aralarıyla çalışma sürelerini düzenlemek. Mekanik titreşime maruz kalan çalışanlara soğuktan ve nemden koruyacak giysi sağlamak. İşveren titreşim yönetmeliğine göre alınacak önlemlerin özel politika gerektiren gruplarıyla kadın çalışanların durumlarına da uygun olmasını sağlayacak. Maruziyet sınırlanması, çalışan maruziyeti hiçbir koşulda maruziyet sınır değerlerini aşmayacak. Yani seksen yedi desibeli aşmayacak. Tüm kontrol tedbirlerinin alınmasına rağmen maruziyet sınır değerlerinin aşıldığı tespit edilirse bu durumda işveren neler yapacak? Maruziyeti maruziyet sınır değerinin altına indirmek üzere gerekli olan tedbirleri derhal alacak. Maruziyet sınır değerinin aşılmasının nedenlerini belirleyecek ve bunu tekrarını önlemek amacıyla koruma ve önleme yönelik gerekli tedbirleri alacak.
Çalışanların bilgilendirmesi eğitimi, işveren iş yerinde mekanik titreşime maruz kalan çalışanların veya temsilcilerinin iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirme sonuçları ve özellikle de bazı konularda bilgilendirmeleri ve eğitimleri sağlayacak. Neymiş bu konular? bir. Mekanik titreşimden kaynaklanacak riskleri önlemek veya en aza indirmek amacıyla alınacak önlemler. iki. Maruziyet sınır değerleri ve maruziyet eylem değerleri. üç. Mekanik titreşimden kaynaklanabilecek risklerin değerlendirmesi ve ölçüm sonuçlarıyla kullanılan iş ekipmanlarından kaynaklanabilecek yaralanmalar. dört. Mekanik titreşime bağlı yaralanma belirtilerinin niçin ve nasıl tespit edileceği ve bildirileceği. beş. İlgili mevzuata göre çalışanların hangi şartlarda sağlık gözetimine tabi tutulacağı. altı. Mekanik titreşim maruziyeti en aza indirecek güvenli çalışma uygulamaları. Evet, çalışanların görüş alınması, katılımını sağlaması. Bu da yine her yönetmede olan bir kısım. Çalışanların veya temsilcilerinin görüşlerini alacak ve katılımlarını sağlayacak kim? İşveren. Sağlık gözetimi, mekanik titreşim maruziyeti sonucu ortaya çıkabilecek sağlık sorunlarının önlenmesi ve erken tanım amacıyla işveren neler yapacak? Çalışanların belli koşullarda sağlık gözetimine tabi tutulması sağlayacak. Ne zaman? İşte altı bin otuz birin on beşinci maddesine geçen, işte sağlık gözetiminde geçen gerekli durumlarda. İş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirme sonuçlarına göre gerektirilmesi halinde. Titreşim yönetmeliğinde belirtilen maruziyet eylem değerlerini aşan mekanik titreşim maruziyetinin olduğu her durumda, eylem değerlerini aşan her durumda. Sağlık gözetimi sonuçlarına dikkate alarak gerekli koruyucu önlemleri alacak. Sağlık gözetimi bazı koşullara uygun olarak yürütülecek. Nelere uygun olarak? Sağlığa zararlı bir etki ya da belli bir hastalık ile maruziyet arasında bir ilişki olduğu tespit edilen durumlarda çalışanların titreşime maruziyeti. Hastalığın veya etkilenmenin çalışanla özel çalışma koşullarına ortaya çıkma ihtimali olması. Hastalık veya etkilenmenin saptanması için geçerli yöntemler bulunduğu durumlar. Sağlık gözetimi sonucunda çalışanda mekanik titreşime maruz kalmanın sonucu olarak tanımlanabilir bir hastalık veya olumsuz bir sağlık etkisi saptanması halinde neler yapılacak? Çalışan iş yeri hekimi tarafından kendisiyle ilgili sonuçlar hakkında bilgilendirecek. Çalışanların özetle maruziyetin sona ermesinin ardından yapılacak sağlık gözetimiyle ilgili bilgi ve öneriler alması sağlanacak. İşveren tıbbi gizliliğe dikkate alınarak sağlık gözetiminde saptanan dikkate değer bulgular hakkında bilgilendirecek. İşveren iş yerinde yapılan risk değerlendirmesini gözden geçirecek. Riskleri önlemek ve azaltmak için alınan önlemleri gözden geçirecek. Çalışan titreşime maruz kalmayacağı başka bir işte görevlenmesi dahil riskleri önlemek veya azaltmak için gerekli tüm tedbirleri alacak. Benzer biçimde maruz kalan çalışanların sağlık durumunu gözden geçirmesi için düzenli bir sağlık gözetimi uygulaması sağlayacak. Böyle durumlarda iş yeri hekimi maruz kalan çalışanlar için tıbbi muayene isteyebilir. Özel koşullar, bu yönetmenin uygulanması bakımından bazı özel koşullar var. Ne bunlar? Deniz taşımacılığı. Çalışanların sağlık güvenliğinin korunması ile ilgili genel ilkelere uyması koşuluyla bütün vücut titreşim bakımından işin ve iş yerinin özellikleri açısından alınan tüm teknik ve idari önlemlere rağmen maruziyet sınır değerlerine uyulmasının mümkün olmadığı koşullarda ne yapılmaz? Bu yasak uygulanmaz. Çalışanın mekanik titreşim maruziyetinin maruziyet eylem değerinin altında olduğu ama zaman zaman belirgin değişiklikler gösterdiği ve maruziyetini aştığı durumlarda ne yapılmaz? Yine o yasak uygulanmaz.
Bu durumda kırk saatlik ortalama maruziyet değeri maruziyet sınır değerinden düşük olmalı ve çalışma ortamı farklı kaynaklardan neden olacağı toplam riskin maruziyet sınır değerine ulaşıldığında ulaşabilecek riskten daha az olduğu kanıtlanmalıdır. Özel koşullarda dikkat alınarak ortaya çıkan risklerin en aza indirildiğinin ve ilgili çalışanların uygun sağlık gözetimi tabi tuttuklarının Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı iş müfettişliğine tespit edilmesi halinde dört yıl için izin verilebilir. Mevcut durum iyileştirici koşullar en kısa sürede sağlanarak ortadan kaldırılır. Evet, şimdi eklerine baktığımızda el kol titreşiminde arkadaşlar maruziyetin değerlendirmesinde, el kol titreşiminde maruziyet düzeyinin değerlendirmesinde sekiz saatlik bir referans dönemi normalize edilen günlük maruziyet değerinin hesaplanmasına dayalı olarak frekans ağırlıklı ivme değerlerinin karelerin toplamının karekökü olarak ifade edilen T S I S O elli üç kırk dokuz mekanik titreşim kişilerin maruz kaldığı iletilen titreşimin ölçmesi ve değerlendirmesi standartlarının güncellenmelerine göre ne yapılacak? Yapılacak. Ölçüm, ölçüm yapılırken de bazı hususlara dikkat edilecek. Burada kullanılan yöntemler mekanik titreşime maruz kalan çalışanların kişisel maruziyetini belirleyecek nitelikte olacak. Kullanılan cihazlar ve yöntemler, bunu not alalım isterse. Titreşimde kullanılacak cihazlar ve yöntemlerde bulunması gereken özellikler. Bir, ölçülecek mekanik titreşimin karakteristiği, karakteristiği, ölçülecek mekanik titreşimin karakteristiği. İki, çevresel etkiler. Üç, ölçüm aygıtlarının özelliklerine uyumlu olması. Ölçüm aygıtlarının özelliklerine uygun olması. Çift elle kullanılan aygıtlarda ölçümler her el için ayrı ayrı yapılacak. Maruziyet her iki eldeki en yüksek değer esas alınarak belirlenecek ve diğer elle ilgili bilgiler verilecek. Etkileşim, mekanik titreşim elle yapılan ölçümleri veya göstergenin okumasını etkiliyorsa yine o da dikkat alınacak. Dolaylı riskler mekanik titreşimle özellikle yapıların dayanıklılığını ve bağlantıyla güvenliği etkiliyorsa bu da yine dikkat alınacak. Kişisel koruyucular, el kol titreşimine karşı kullanılan kişisel koruyucu donanım eylem planına dahil edilebilir. Bütün vücut titreşimde maruziyet değerlendirmesi, bütün vücut titreşimde maruziyet düzeyinin değerlendirmesi günlük maruziyet değerinin hesaplanmasına dayalı olarak sekiz saatlik dönemde sürekli ivme eşdeğeri cinsinden tanımlanan en yüksek değer olarak hesaplanan ve yine T S on otuz ikide mekanik titreşim, titreşim emisyon değerinin belirlenmesi amacıyla hareket makinesi deneye tabi tutulması buna göre ne yapılacak? Yapılacak. Deniz taşımacılığında bir hertzin üzerindeki titreşimler değerlendirmeye alınacaktır. Bunu not alalım. Deniz taşımacılığında bir hertzin üzerindeki titreşimler değerlendirmeye alınacaktır. Deniz taşımacılığında bir hertzin üzerindeki titreşimler değerlendirmeye alınacaktır. Evet, titreşim değerlerinde arkadaşlar özellikle bakın bütün vücut titreşimi, el kol titreşimi, maruziyet eylemleri, maruziyet sınırları, bu kavramları iyi bilmek gerekiyor. Bu kavramları bildikten sonra değerlerine hakim olmak gerekiyor. El kol sınır derse beş, el kol eylem derse iki buçuk. Bütün vücut sınır derse bir on beş, bütün vücut eylem derse sıfır nokta beş. Bunlar iş güvenliği uzmanlığında, iş yeri hekimliğinde, diğer sağlık personelinde yaklaşık her sınavda sorulan değerler. Bunların kesinlikle bilinmesi gerekir. Ayrıca yine titreşimden kaynaklanacak riskleri değerlendirirken dikkat alacak hususlar. Bu da ikinci en önemli kısmıdır arkadaşlar. Diğer kısımlar gerektiğinde belki göz ardı edilebilir. Bir de bazı bu rakamsal boyutları bilmekte fayda var arkadaşlar. Evet, titreşim yönetmeliğimizde bu kadardı arkadaşlar. Kısa ama önemli bir yönetmeliktir. Evet, sonraki yönetmeliklerde görüşmek üzere arkadaşlar.